Netanyahu bir gün bu cemaatlerin lideri, hahambaşı işte, Mendel Schneerson'u ziyaret ediyor. Aralarındaki diyaloğa bak şimdi. Din adamı diyor ki, maşiah hala gelmedi. O halde gelişini hızlandırmak için bir şey yapın. Netanyahu da diyor ki, anlatacağım bir dakika, anlatacağım. Netanyahu da diyor ki, yapıyoruz yapıyoruz. Bak, Schneerson da cevap veriyor. Görünen o ki bu yeterli değil, denemeye devam edin. Bak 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 bak. Maşiah gelmedi diyor değil mi? Maşiah ne? İbranice Mesih demek. Arkasından kafana şunu takılması lazım. Bir din adamı neden bir siyasetçiye Mesih'in gelişini hızlandırmak için bir şeyler yapın diye talepte bulunur? İşte belki de bütün mesele budur. Güzel insanlar, nasılsınız? Evde kalıyorsunuz değil mi? Kolonya malonya, bu kişisel temizlik işleri çok önemli yani, aman diyeyim. Lanet gitsin bu koronası batsın. Çinliler saldı başımıza belayı, kendileri kurtuldu, ihale bize kaldı. Bir süre daha da gitmeyecek gibi yani. Kısa bir süre önce, bu virüs çıkmadan evvel yani, Netflix'te Mesih dizisi yapıldı değil mi? Sonra bir de siyasetçinin biri işte Mesih'in gelmesi lazım falan dedi. Bunu bir de bizim WhatsApp grubundaki Sinan dedi. Parçaları birleştirdi ve dedi ki yakında bir şeyler olacak kesin, görürsünüz dedi. Ulan sonra bu virüs meselesi çıktı mı? Böyle olunca bizim komplo teorisyenini tutabilene aşk olsun. Ben demedim miyle başladı ki haklıydı yani, tesadüf mü değil mi bakacağız şimdi. Üstüne de kıyamet senaryoları üretmeye devam etti. Bir de baktım ki sonra bu senaryoyu üreten sadece Sinan değil. Kitabı bile var. Fırlat. Ayrıca haklı olabilirler biliyor musun? Niye? Bak, 100 yılın en büyük tehlikesi, insanlığın karşılaşabileceği en büyük felaket koronavirüs salgını tüm dünyaya büyük bir hızla yayılıyor değil mi abiciğim? Birçok ülke adeta karantina ülkesi durumuna gelirken daha şimdiden ekonomiler sarsılmakta, dünya ticareti durma noktasına gelmiş durumda. Bütün dünyada koronavirüsün yol açtığı ölüm oranları hızla artıyor. İnsanlar arasında da bir panik var. İster istemez yani. Gıda, ilaç, temizlik malzemelerine yönelim, ilgi, alaka artıyor. Zorunlu ihtiyaç malzemeleri işte maskeler, eldivenler, kolonyalar, efendime söyleyeyim antibakteriyel ürünler, bunların fiyatı coşmuş durumda, kara borsaya düşmüş durumda. Adeta bir kıyamet filmi senaryosu. Bu kıyamet filminin hazırlanmasını isteyenler kim peki? Şimdi ona bakacağız ve asıl meselemize geleceğiz sonra. Maşiah dedik ya hani şu hahambaşının söylediği. Hristiyanlıkta ona Mesih diyorlar. İslam inancındaki karşılığı da Mehdi'dir. Mesih kelimesi Arapçada ölçmek, günahlardan temizlenmiş manasında gelir. Yani beklenen kurtarıcıya verilen sıfat işte.
Bu din adamı diyordu ya gelişini hızlandırın Mesih'in diye. Niye biliyor musun? Çünkü Hristiyan ve Yahudi inancına göre baba, Mesih'in gelişi dünyadaki son büyük savaşla birlikte olacak. Öyle olunca her şey bunların istediği gibi olacak. Öyle inanıyorlar yani. Bir de Armageddon meselesi var. Amerika Başkanı Ronald Reagan söylemişti. Armageddon'un yakın olduğuna inanıyorum diye. <laughs> Canım bak neler neler var. Hiç duydun mu teostrateji diye bir şey? Adamlar diyor ki Tanrı'dan başka efendi tanımayız. E ne güzel. Tüm milletleri bizim gibi düşünmeye zorlamalıyız. Bu yolda da en meşru silah dindir, onu kullanalım. Günümüzde en bilinen böyle hedef, siz de biliyorsunuzdur mutlaka, vaat edilmiş topraklardır. Tevrat'ta geçen Kenan ülkesi der bunlar ona. O toprakları ille de alacaklar. Güzel insanlar, saçma, mantık dışı gelebilir ama Amerika'da mesela dinin ve tarikatların önemine inanamazsınız. Ekonomik düşünce yaşamında, siyasette din acayip yer kaplıyor. Elindeki dolarlara bak, elinizdeki dolarlara bakın. Üzerinde biz Tanrı'ya güveniriz yazar. Onlar hep yüce bir iş yaptığına inanırlar. Olayları bu yani. Şimdi parçaları birleştirince bu virüse biyolojik silah falan demeyeceğim. Tamam, hayır. Zaten uzmanlar da olmadığını söylüyorlar. Gerçi olduğunu söyleyenler de var. Ancak insanlık eliyle her şeyi berbat ettirme, tüketimi arttırmadan tut da doğayı yok etme, artık aklına ne gelirse. Bu kadar insanı doğasından, kendi fıtratından uzaklaştıran tüm iğrenç davranışları, ahlaksızlıkları özellikle yapan bazı teostratejistler tüm bunların sonunda salgın hastalıklar ve büyük ölümlere kadar bu işin geleceğini öngörüyorlardı. Dünya ne kadar çekilmez, iğrenç bir yer olursa, savaşlar, salgın hastalıklar ne kadar büyük olursa, ne kadar fazla olursa bekledikleri müjde o kadar çabuk gelir. Öyle inanıyorlar. Firavun Musa hikayesi de öyle oldu ya, bilirsin işte kıtlık geldi, tufan çıktı, çekirgeler, kurbağalar istila etti dört yanı, ekinlerin anasını ağlattı. Sonra yağmur gibi kan yağdı tepelerinden aşağı. Hep kim kurtardı onları? Musa'nın duası. Bugün kim kurtaracak? Yani bu ecnebilere göre Mesih. Öyle bir kurtarıcı ki Mesih öncesinde var olan ne kadar iğrenç, pislik, tutum davranış varsa o gelince bitecek gidecek. Yahudilere göre mesela Mesih öncesinde insanlarda utanma duygusu azalacak, tamam mı? Ahlaksızlık artacak, dini inançlar körelecek. Korktun mu Orçun? <laughs> Sen kork zaten. Masken nerede? Maske? Ha? Korun yine de ha. Yani öyle hemen Mesih gelecek falan diye ümitlenme yani. Sonuçta onlara göre Tanrı düşmanları Kudüs'e saldıracak daha yani. Ana kendileri yapıyorlar onu. Vallahi şimdi fark ettim ha yani. Vallahi enteresan. Büyükler küçükleri sevmeyecek. Küçükler zaten Şeylerine sallamayacaklar büyükleri. Buralara dikkat şimdi. Dünyada kuraklık hakim olacak, salgın hastalıklar baş gösterecek ve felaketler üst üste gelecektir. Ta bunlar Mesih'in yeryüzüne inişinin yakınlaşmasının habercisidir toprağım. Anladın mı? Peki kim bu Mesih? Ayetel Kürsü mü okuyorsun? Yok artık yani. Güzel insandır Mesih yani. Korkulacak bir şey yok. Musevilere göre Mesih Tanrı'nın dünyadaki temsilcisidir. Onlara göre Mesih sadece kendilerini değil tüm dünyayı yönetecek. Ona inanmadın mı yandın, gazaba uğrayacaksın. Hep merak etmişimdir. Nereden yönetirsin değil mi mesela? Yani tüm dünya seninse nereyi seçersin? Siyon Tepesi varmış abi, orasıymış. Pek de bir şeye benzemiyor orası ama Yahudiler öyle diyorlar. Mesih gelince dünyaya yepyeni bir düzen getirecekmiş abi. Savaşlar ortadan kalkacak ve bir daha kimse birbirine yan gözle bile bakmayacakmış, biliyor musun? Vallahi öyleymiş. Bu kuraklıklar falan hep bitecek. Her yerden, çölden bile ya su fışkıracakmış. Ağzını sulandırmak istemem ama dağlardan şarap fışkıracakmış. Mesih ayrıca dört bir yana dağılmış İsrailoğullarını bir araya toplayacak. Bunların düşüncesine göre. Peki Hristiyanlar bu duruma okey mi sizce? Şimdi bu İseviler peygamberlerini çarmıha gerdiler ya, bilirsin hikayeyi. Hazreti İsa'nın ölümünden 3 gün sonra dirilip taraftarlarına hitap ettiğine inanırlarmış. Sonra da babasının, yani haşa ben öyle inanmıyorum kusura bakmayın, Tanrı'nın yanına çıkıp sağ tarafına oturduğuna iman ederler. İşte aynı bu salgın hastalıklar, korona gibi, kuraklık vesaire gibi olaylar olunca tekrar dünyaya gelecek bir insanlığı kurtaracak. Yani işin özü Hristiyanlara göre Mesih'in yani Hazreti İsa'nın iki kez dünyaya gelmesi olayı vardır. Ama onlara göre evvela Deccal gelecek. Öyle ya. İnternete Deccal diyor bu arada bizim Sinan, onu da söyleyeyim. Vallahi bu kadar isabetten sonra ona da inanmaya başladım. Peki İslam'a göre nasıl? Sözlükte doğru yolu bulmak, yol göstermek anlamına geliyor. Yol gösteren kişi yani kim? Mehdi. İslam'da Mesih yok, Mehdi var. İslam dünyasında ilmi gelişmenin durduğu bir dönemde, şimdiki gibi yani, geliyormuş. Büyük İslam alimi İbni Haldun diyor ki, ahir zamanda peygamber soyundan bir adam çıkacak. Adaleti o sağlayacak. Din güçlenecek. Müslümanlar ona boyun eğecek ve kıyamet alametleri gerçekleşecek. Sonra Hazreti İsa inecek. Bu az önce de dedim ya, Deccal'i öldürecek. Sonra, ama sonrası var. İsa Mehdi'nin arkasında namaz kılacak. Mehdi daha önemli gibi düşün yani. Ben öyle anladım yani kıt aklımla. Özetle güzel insanlar, bütün ilahi dinlerde böyle bir kurtarıcı ismi var. Sen Mehdi dersin, öbürü Mesih der falan ama var. Ve Mesih'in gelişinin bağlandığı son büyük savaş var. Adı ne? Demin bahsettim.
Armageddon. İşte Armageddon'un gerçekleşeceği yer Megiddo bölgesiymiş. Megiddo Ovası'nın orası. Herkes buna hazırlanıyor. Bu yüzden kötülüğü hızlandırıyorlar ki iyilik getireceğine inanılan Mesih her yeri temizlesin, bu ırkları da yüceltsin. Anlatabildim mi? Salgın hastalıklar falan alameti ya bu büyük gelişin. Gelsin, sonra savaş olsun, sonra yeni dünya düzeni kurulsun. 1000 yıl sürecek yeni bir dönem başlasın. Küresel hakimiyet merkezi Kudüs olsun, dünya bunların olsun anasını satayım. Öyle midir, değil midir bilmem. Korona bizi o kapıya ulaştırır mı onu da bilemem. 97 bölüm Kurtlar Vadisi izledim. Senaryo bana mantıklı gelir, inanırım. Araştırdığım kadarıyla bu Mesih'in gelmesi iyi bir şey. Kendisi de güzel insan. Dünya barış yeri olacaksa, süt şarap akacaksa dağlardan gelsin artık. Şimdi evden burnumuzu çıkarıp süt almaya gidemiyoruz anasını satayım. Öylesi daha makbul. Bilmiyorum, ne dersiniz?